Kendini İslam'a nispet eden partilerin hiçbiri, hiçbir iktidar asla kendisini İslam'a nispet etme hakkına sahip değildir. Niye? Sen Allah'ın hükmüyle hükmetmiyorsun ki. Sen Allah'ın yasalarına, değer yargılarına göre, onun sosyal, siyasi, ekonomik yaşam programına göre bir hükümle hükmetmiyorsun. Evet, namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun, zekat veriyorsun ama dinin diğer bir bölümünü ise inkar ediyorsun. Eylem ve söylemlerinle yalanlıyorsun. Bu da toplum içinde fitneye sebep olur. Toplumda büyük bir kaos oluyor. Nitekim siz kendinizi İslam'a nispet ederken, Allah, iman, Kur'an derken sonra zulüm yaptınız, sonra kötülükler yaptınız, sonra haksızlıklar, adaletsizlikler yaptınız. Sonra toplum ne dedi? Bu din böyleyse ben bu dini terk ediyorum dediler ve bunun sonucunda ülkenin %30'u deist, ateist oldu ve bunun sonucunda kardeşlerim maalesef ak ile kara, hak ile batıl birbirine karıştı ve bunun sonucunda kardeşlerim bu toplum maalesef hem İslam'ı hem demokrasi bir arada yaşıyor. Hem şirki hem tevhidi bir arada yaşıyor. Hem küfrü hem imanı bir arada yaşayan toplum haline geldi.